Şunu hallet, ondan sonra bitti, tamam. Şurada iki tane kaldı. Sonra şimdi Ebru bu. Tensel takım. Ben on bir yıldır burada bu işi yapıyorum. Ee, Türkiye'nin hemen hemen her yerinde de mağaza açmışlığım vardır, çalıştırmışlığım da vardır. Ben de burada birkaç kere oldu. Onları da yakaladık. Ha, şikayetçi de olmadık. Hani, e, insanlar mağdur olmasınlar diye de ne bileyim e, işte ekran görüntüsü alıp ya da kamerayla falan, bizim her yerde kameralarımız var. Hem sesli kaydediyor hem de e, görüntü olarak net kaydediyor. Ama son dört aydır yani bu hırsızlık mevzusu e, ciddi anlamda çoğaldı. Ama yeter yani, hani artık e, şeyinde değilim, yani parasında değilim. Kandırılmış olma hissi insanı çok kötü e, Moralini bozuyor. Yani bizim işte çalışan arkadaşımızın e, yanından e, annesinin hatırası olan eşarbını çalıyor kadın. Yani ki görüntüleri de var. Artık bunun yayınlansın. Bu insanlar artık ifşa olsun. Ee, yani herkes de bilsin. Yani bu insanların artık, ama o işin enteresan tarafı bu son altı yedi ayda çok arttı bu. Nedendir bilmiyorum. Yani bu bir alışkanlık mıdır? Bunlar bize mi denk geliyor? Başka yerde de mi yapıyorlar da yakalanmıyorlar? Ama biz bir şekilde işte şans eseri yakalıyoruz. İşte ekranlarda kayıt alıyoruz. Yani ikili bir takım var. İçinin bluzu var, dışının e, şifonu var. E, yani kadın kabine giriyor. O takımın iç bluzunu alıyor, içine giyiyor. Hatta nerede o? Bak şöyle gösterebilirim. Ve şu iğrenç, pis, ya şuna değer mi yani? Şunu bırakıyor, kabine asıyor. O bluzun içine alıyor ve gidiyor. Ya şuna değer mi yani? Kaç liralık bir şey bu? Ya çaldığı da tamam kıymetli bir şey ama mevzu burada şunu yapıyor olması. E, yakalanma korkusuyla da eli ayağı titriyor yani. E be kardeşim, yakalansan burada rezil olacaksın ve neticede de yakalandın. E ne olacak şimdi? Bunlar yayınlandığında Karabük'te nasıl insan içine çıkacaksın? Şunun için, şunun için yani. Ya şu şuna değer mi ya? Ya belki gelse bana dese ki ya abi ihtiyacım var, düz bir bluza ver dese vereceğim.